Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dört gözle beklediğim ve açılışından büyük mutluluk duyacağım çok güzel bir kargom var. Bu kargoyu almayı belki bir senedir bekliyorum. Çok güzel Gymnocalycium Variegata LB1 türleri olması lazım burada. Şimdi beraber güzelce bunun açılışını yapalım. Bakalım neler bizi karşılıyor. İnşallah beklentilerimi karşılar. Böyle nadir türlerde artık yavaş yavaş koleksiyonumu arttırıyorum. Çok güzel türler olacak inşallah. Yani şunu hemen hızlıca açmaya çalışalım. Evet. Çok iyi kargolandığı için biraz zor açılıyor. Bu türler bayağı benim bayağıdır beklediğim türler. Bakalım inşallah beklentime değecek. Şöyle hemen şuradan ilkini açıp alıp açacağım. Çok güzel pamuklara sarmış satıcı. Gayet iyi. Şöyle dursun bakalım beklentiğim büyüklükte mi? Evet. Bayağı güzel. Büyüklüğü çok küçük değil. Yani korkmuştum, bazıları büyük fotoğraf gösterip küçük şey yapıyor. Hoş, santimini de yazmıştı ama yine de bu türlerde çok üçkağıtçılık yapanlar var. Çünkü bayağı değerli türler. Ben de şöyle yavaşça açıp size göstereyim. Bu Gymnocalycium Multicolor. Multicolor denmesinin sebebi de şuradaki desenler çok güzel. Evet arkadaşlar, ışık az olduğu için ışığı açtım. Devam ediyoruz. Bu multicolor. Multicolor demek İngilizceden gelen bir kelime. Çok renkli demek. Şu an yeşil, kırmızı, turuncu ve sarı renkleri var. Hatta şurada kahverengimsi renkleri de var. Şöyle göstereyim size. Gerçekten çok muazzam kaktüsler. Yıllardır ben de bunlardan edinmek istiyordum. Sonunda çok şükür nasip oldu. Bunları çok güzel büyütmeyi düşünüyorum inşallah. Şimdi bunu kenara bırakalım. Daha çok kargomuz var. Evet, şurada çok güzel etiket yollamışlar. Arkadaşlar bu sefer de pil bittiği için kameranın pilini değiştirdim. Şimdi geri geldim. Şimdi bu kaktüs sukulentleri kaktüslü balkondan aldım. Instagram sayfası var. Bu bir işbirliği değil ama yine de paylaşayım size, böyle güzel de bir hediye yollamışlar. Devam ediyorum hemen hızlıca diğer türlerle. Bu türler genelde Tayland menşeli. Yani bu türlerin, nadir türlerin, yani Gymnocalycium'ların özellikle üretim yeri Tayland. O yüzden ülkemize şeyleri de, girişleri de genelde sıkıntılı. Ama işte getirip daha önceden büyütenler oluyor. Bakın burada da yine çok güzel bir tane daha varyetem var. Böyle göstereyim. Yeşil ve kırmızı, sarı renkler. Bu renkleri elde etmek gerçekten bayağı bir zor. Doğada bulunmayan türler bunlar.
Böyle özel koleksiyonerciler, yani bu koleksiyonu yapanlar ya da bu işi yapanlar bunları özel olarak üretip satıyorlar. Bu da şimdi onlardan bir tanesi ve bayağı zor elde ediliyor ve bunların yaşatması da bayağı zor. Özellikle size tavsiyem, profesyonel değilseniz bu işte kesinlikle bu türlerle başlamayın. Çünkü öldürme ihtimaliniz %90'larda. Çok rahat ölüyorlar, çok nazik türler bunlar. O yüzden eğer başlayacaksanız daha ucuz türlerle her zaman başlamanızı öneririm. Bu tabii ki ben uzun yıllardır kaktüs sukulent baktığım için artık böyle bir şey almak istedim. Bakabileceğimi düşünüyorum. Evet, şöyle alayım. İkinci türüm de bu. Bunlar hepsi Gymnocalycium varyete. Bu biraz yeri sallanmış ama sorun değil. Bakın bu da böyle güzel bir tür. Bu bitkilerde ne kadar yeşil alan olursa o kadar iyi. Bakın şurası yeşil. Bu yeşillik şey sağlıyor. Bitkinin fotosentez yapmasını sağlıyor bu kısımlar için. Bu kısımlar fotosentez yapmıyor. Bilginiz olsun. O yüzden ne kadar çok aldığınız bitkide yeşil alan olursa hayatta kalma şansı o kadar yüksek olacaktır. Şöyle ikinci paketime geçiyorum. Gerçekten çok güzel duruyorlar. Ve yani boyutu da güzel boyutlarda. Şöyle şunu da açayım buraya. Güzel pamuklara sarmış gerçekten. Kargolaması da çok güzel. En ufak neredeyse toprak bile dökülmemiş. Ben de bu türleri büyütüp inşallah tohum elde edip ileride melez elde edebilirim. Evet, burada bir multicolor daha var. Bu diğerine göre biraz daha küçük. Küçük seçmiştim zaten. Şöyle göstereyim. Aa, bunun şurada bir tane yavrusu bile var. Şöyle göstereyim. Bakın küçücük. Kameraya çıkacak mı bilmiyorum. Şu an <laughs> elimin olduğu yerde bir tane. Bakın şurada bir tane daha yavrusu var. Üstte minnacık. Daha minnacık kaktüs yavru vermeye başlamış. Çok güzel. Bakın şurada da yeşil renkler var iç kısımda. Üst tarafı kırmızı. Yine çok güzel bir tür bu da. Şöyle şunu da bırakayım. Daha neler çıkacak? Bakalım. Diğer türüme geçiyorum. Dediğim gibi yani bu türlerin bakımı biraz zor. Eğer profesyonel değilseniz ilk bunlarla başlamanızı tavsiye etmiyorum kesinlikle. Yani profesyoneller bile bayağı bu türlerden öldürebiliyor. Bakımı biraz zor. Ben ise işte bu türleri büyütüp yeni melezler elde etmek istiyorum. İleride sera açıp. Yani ilk hedefim o. İnşallah güzel bir sera açabilirsem ileride. Bunları güzelce ben de melezleyip böyle farklı türler elde etmek istiyorum. Burada da yine bakın pembe renginde çok güzel bir Gymnocalycium varyete var. Variegated İngilizce şeyiyle. Evet, bakın şuralar yeşil. Şuralarda yeşil desenler var. Pembe, beyaz, sarı, hafif sarımsı tonlamaları var. Bu da böyle. Şöyle şunu da koyalım. Sıradaki pakete geçelim. Yanlış hatırlamıyorsam burada 8 bitki vardı. 5'ini açtık. Kaldı 3. Evet, orada 3 tane var.
Evet, şurada da yine çok güzel bir renkli. Bu da multicolor'a yakın bir renk. Şöyle açalım. Bu daha büyük. Sanırım içlerinde en büyük bu. Evet. Bakın şuralar yeşil. Şu sizin görebildiğiniz yerler yeşil. Şu kısım pembe, sarı ve turuncumsu renkler var. Desenler var. Alacalı renkler. Bu da böyle kendi içinde gerçekten çok güzel. Bunun üzerinde herhangi bir yavru göremedim. Evet, yavru yok bunun üzerinde. Koyuyorum. Diğer paketlere geçiyorum. Evet, şöyle koyalım. Şimdi açmaya çalışıyorum. Abi de bu pakette Black Widow da var. O da çok güzel siyahımsı bir renk. O galiba büyükte. Onu da çok merak ediyorum. Onu da açacağım. Şunu açalım. Bu da yine çok güzel bir varyetemiz. Şöyle göstereyim size. Evet, bakalım. Şöyle siz de yakından bakın. Yine yeşil şu taraflar. Özellikle yeşil seçtim ki bitkinin yaşama şansı daha fazla olsun. Bakın şuralar biraz daha açık pembe ve sarımsı renkler. Şuralarda alacalıklar var yine aynı şekilde. Bu da kendi içinde gerçekten çok güzel bir tür. Şunu da koyalım. 6. türümüz de bu. Bakalım başka var mı? Şurada bir şeyler daha var ama türüme emin değilim. O kadar şey var ki içinde. 3, 6, 7. Evet, bu sonuncusu. 7. türüm. Şunu da hemen. Şu baya güzel bir saksıda beyaz. Evet, kargolaması gerçekten çok iyi satıcının. Çok tebrik etmek lazım. Çok iyi kargolamış hepsini. Şöyle çöpleri burada biriktirelim. Evet, bu da bir Black Widow. Yani bu da bayağı nadir, az bulunan türlerden bir tanesi. Şöyle. Şöyle güzelce alalım. Çok güzel kargolanmış bu da. Çok güzel bir saksıda. Evet. Şöyle hemen bir bakalım. Black Widow mu? Evet, gerçekten çok güzel bir Black Widow. Şöyle bakalım hemen buna da. Yani siyah Black Widow, siyah bir Black Widow, yani Türkçe'ye çevirirsek siyah dul demek. Ama tabii onunla çok bir alakası yok şeyden gelmesi. Bakın bundaki renkler gerçekten çok muazzam. Şuralar, şunu görebildiğiniz yerler yeşil. Şu üst kısımlar mor ve siyahımsı. Şöyle üstten bakarsanız daha net görebilirsiniz. Toprağa dökülüyor biraz. Evet, bu da çok güzel bir renk. Şöyle şunu da yapıştıralım hemen. Evet, kaç tane oldu? 3, 6, 7 tane. Çok güzel böyle kaktüs sukulentimiz, kaktüslerimiz Gymnocalycium variete, bunlar variegated. Çok güzel türler. Bunları da koleksiyonuma kattığım için çok mutluyum. Bunlarla ilgili sürekli video gelecek. O yüzden eğer meraklıysanız takipte kalın. Paylaşacağım mutlaka gelişimlerini. Zaten elimde biraz var bunlardan.
Mihalvonici türü var. Bunlarla birlikte güzel eşleyip çok güzel melezler elde etmek istiyorum. Bakalım eğer inşallah yaşatabilirsek yapacağız onları. Şimdilik bu videoluk şimdilik bu kadar. Kısa bir video, kargo açılışı olsun istedim. Eğer sorunuz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.